Günaydın arkadaşlar. Şu an saat on, onu beş geçiyor. Ee, ben herkesi buz patenine götürme görevini üstlendim. Kimse götürmemiş. Hazır Arda da gelmişken dün. Bugün şimdi hepsini toplayıp buz patenine götüreceğim. Ama buz patenine gitmek için dokuz buçukta kalkmak beni çok yordu. Bir daha kimseye götürmeyeceğim, bu sondu. Görüşürüz. Ee, kahvaltımı yapıyorum. Gösteremiyorum kısa kahvaltımı. Kahvaltım olağanüstü kahvaltı. Neyse. Arda Ispartalardan geçirdim.
O ünlü TikToker benim. Bir buçuk K takipçim var artık.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Arda'yı takip edin. Şey, motor olmadı Arda motor videoları atıyor.
Ama tutuyor elli altı bin izleniyor.
Dur şuraya. Bugün Arda'yı e, isteğine kavuşturuyorum.
İsteği. <laughs> Kız istemeye gidiyoruz.
Gidelim hazır gelmişken. Kız da hazır burada.
Hazır yani şey de mi ama?
Önce geldik. Arda ve ben ikilisi nasıl erkenden gelmiş olabiliriz?
Buradan Esat'ı sağ.
<laughs> Soru işareti.
<laughs>
Yani Esat öyle bir insan ki ikimiz bile erken geliyoruz. Korkunç biri.
Alperen de gelecek mi?
Alperen dönmedi ki.
Nasıl gerçi?
Alperen bu cumartesine dönüyor.
Alperen kolpa tutuyor bu arada. İstihbarattan bilgileri alıyor alıyor. Mit, mit, mit ajanı olarak geziyor etraflarda sanki.
Alperen hafta sonu dönüyormuş.
Geçen gördüm simitçiydi.
Wow.
Tesisatçı olarak geziyor.
Neyse insanlar bize tuhaf tuhaf bakıyor, kapatıyorum. Buz pateninde görüşürüz.
Tamam.
Bay bay de.
Bay bay.
Bir zaman eve giderken.
Sen dinlemek istemiyorum.
Sana mı anlatıyorum
Sus, Arda sen de dinleme.
Ha, vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Abi ben bunun hepsini var ya gideceğim şeyle.
Ben de gideceğim ben.
Ben de seni izleyeceğim.
İçeride takacağım.
Lan sen beni nasıl kayıldın?
Evet, geldik.
Şimdi
Sude. Merhaba. Şimdi gidiyoruz. Arda'nın düşeceğine var ya adım kadar eminim.
beni tanımıyor. Biz iki teker üzerinde de şov yapıyoruz.
Ya ne o bu teker
Ama bu iki teker değil işte öyle.
Daha tehlikeli farklı.
Nisa nasıl yapabiliyorsun lan onları? Aa yapıyorum lan daha bir şey yok.
Dengeni sağlamakla alakalı herhalde tek şey.
Ellerine ver günü ama istediğin tüm tenleri. Sen izlediğin
Kızar
Tam e,
filmleri
kızar bak.
Esat biraz hayatı yetişebildim.
gerçek sandım oğlum.
Bunu paylaşma.
Arda niye kayamıyorsun?
<laughs> Kim demiş onu?
Açıklama yap.
Az önce yaptığım hareketi görmedin galiba.
Kay. Arda bize bir kayar mısın? İzliyoruz evet hadi.
Bak.
Bir şöyle bir git bakayım be.
Kanka çok yoruldum.
Hadi. Oğlum baksana.
Ya Sude nasıl be? Hani ilk gelmiş bu ya?
Kanka paten sürünce biraz an yapabiliyor. Üstüme çıkacakmış.
Ben yaptım.
Evet kayamıyorlar.
Yoruldum çok kaydım. Bir saattir kayıyorum.
Oğlum yok be,
Yemin
Geri geri sürekli.
kaç saattir sahayı titrettiler.
ederim beş dakika falan kaydılar. Oysa ki ben kayabiliyorum.
Millet korkuyor üstüne gidince nasıl satayım, damperi patlamış damperi gidiyor.
Kanka vallahi ben yerde istiyorum. Ay düşeceğim.
Bize bak, bir de adam, adam yakalıyor.
Esat'ım hadi.
Onlar arkadan havlarlar.
Normal ra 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 ra.
Dedim ki aynısı bende.
Sude bu arada ilk gelmesine göre o kadar iyi kayıyor ki.
Ya yalan
Arkadaşlar nazar dedim mi?
Biz kaymıyoruz mu
söylemiştim.
Anlatamam.
yavşak?
Kanka vallahi
Esat kayamıyor tabii ki de yani.
Ben müziklere göre kayıyorum oğlum, ver ver hadi.
Konuşun be.
Hadi gel birlikte.
Hadi beraber kayın hadi bakayım.
Kanka dur, düşüreceğiz.
Ya ayak uydur bana, ayak uydur.
Düşürecek.
Gel bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Ya düşmek istemiyorum.
Ya düşmezsin, ağlama bir kez de.
Ya ben şey miyim buradan tutuyorsun beni? Ama
Bak en ufak şey.
<laughs> düşmedi ya.
En ufak en ufak şey.
Düşmedi.
Seyret.
Bu arada ben farkında olmadan hadi be yaparsınız ya.
Hadi.
Bana ellerini ver.
Az önce yaptığım hareketi gördüm.
Ya annem yazdırsaydı ben bunu
Kanka ya tüm suç annende.
Ama bu gece yapmak istiyorum. Arda çok iyisin.
Kardeşim öyle şeyler yap.
<laughs> Hadi yapabilirsin. Yapabiliyorum anne. Ne?
Ya sabır ya.
Börek.
<laughs>
Kime? Babama. Yapabiliyorum anne. Arda bir şeyler yapıyorsun ha.
Ama denge hani ilk sen olman lazım şu an.
Evet arkadaşlar. Çıktık. Gidiyoruz. Bunlar da önde. E, bugün bir tane dalayarak abiyle
Abi ağzına sıçtı. Abi beni çok üzdü bu arada.
Abi yemin ederim abi. Piç diye kitabını yazmış ya.
Beni düşürdü.
Keşke.
Ama bu arada kanka.
Keşke ben de öğretseydim.
Renkli gözlü. Zaten renkli gözlü erkek piçti.
Ama yaş değil yani.
Budala.
Yakışıklı olsaydı bir vardı yani. Değil mi?
Sen renkli gözlü yaşına.
Sen bir günde mi kaymayı öğrendin böyle?
Kanka ben üç kere falan geldim. Ama biri...
Hani bir kere gelmiştin lan?
Arkadaşlar şu an idolümü gördüm. Esat. <laughs>
Ne dedi? Ne dedi? Bir şey mi gördün?
Ben mavi kapının da.
Çok seviyorum bu abiyi ya. Bir gün bir gelip ağlıyor neredeyse.
Benden ayrıldı.
Kız çocukla post atmış. <laughs> Adı göster.
E zaten Mayıs'ta bir sigara yakacak.